Girdiler. Start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusu başladı. 1 numaralı Coşartay bir boy kadar gecikti. Ortadan hücum eden 10 numaralı Turbo beklenildiği gibi hemen liderliği aldı. Dıştan 4 numaralı Günaltay'ın, 11 numaralı Yalçıner'in, 9 numaralı Taybars'ın önde kaçan 10 numaralı Turbo'yu kovaladıklarını izliyorum. Bunların bir boy kadar gerilerine 1 numaralı Coşartay sokulma uğraşında, fark 2 boy kadar 10 numaralı Turbo lider. 11 numaralı Yalçıner farkı azaltmaya çalışıyor. 1200 geçildi. Yarım boy kadar geride 9 numaralı Taybars. Bunun yarım boy kadar dışında 4 numaralı Günaltay'ın çabaları var. Günaltay'ın bir boy kadar gerisine Kafkaslı hücum ederek sokuldu. 1,5 boy kadar geride 1 numaralı Coşartay 1000 geçildi. Coşartay'ın sahasında 8 numaralı İlkbahar 4 boy kadar geride. 2 numaralı Çırağan sahasında 5 numaralı Haberkan sırasıyla son 800'e doğru gidiyoruz. Tempoyu artırdı 10 numaralı Turbo, farkı 5-6 boy kadar çıkartıyor. 11 numaralı Yalçıner'in yanından ikinciliğe Kafkaslı sarktı ve farkın açılmasına imkan vermemeye çalışıyor. Fark 4 boy kadar Turbo'dan yana, Kafkaslı ikincilikte 4 boy kadar geride 11 numaralı Yalçıner, 2 boy kadar geride 4 numaralı Günaltay sırasıyla son viraj dönülmek üzere yaklaşık 3 boy 3,5 boy farklı liderini 10 numaralı Turbo koruyor. Buralarda 6 numaralı Kafkaslı farkı azaltma uğraşlarında, bu ikili buralarda grubu ayırmış gibiler. Bakalım gerilerden herhangi bir safkan öndekilere yaklaşabilecek mi? Turbo son 400 2,5 boy kadar önde geçiyor. 6 numaralı Kafkaslı atağa kalktı, öndeki Turbo'yu yakalama uğraşlarında son 200'e doğru geliyoruz. Bariyer dibine yapışık 4 at boy kadar Turbo lider. Kafkaslı'nın çabaları var ancak Turbo'nun aksiyonları güzel. 5 at boy kadar 10 numaralı Turbo önde, 6 numaralı Kafkaslı'nın çabaları boşa. 6 boy, 7 boy kadar Turbo önde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu 10 numaralı Turbo kazanıyor. 6 numaralı Kafkaslı ikinci oldu. 2 numaralı Çırağan üçüncü. 5 numaralı Haberkan da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, 10 numaralı Turbo geçilmezliğini bu önemli koşuda da korudu ve fotoyu Halis Karataş'ta önde geçti.
2 boy kadar geride 1 numaralı Özhaber, 2,5 boy kadar geride 2 numaralı Uçan Bey, 4 boy kadar geride 5 numaralı Kafkaslı. Koşuda son 600'e doğru yaklaşıyor atlar. 7 numaralı Turbo 1,5 boy kadar önde. 3 numaralı Hızlı Tay yine takipte, uzak farklı geride. 6 numaralı Saltukan 3. Daha sonra orta kulvarda Özhaber içinde İhsan sırasıyla viraj dönülüyor. Son 400 metreyi de 7 numaralı Turbo 3 boy kadar önde geçti. 3 numaralı Hızlı Tay ikincilikte. Son 200'e doğru yaklaşıyor atlar. 7 numaralı Turbo 4 boy kadar fark yapmış durumda. Orta kulvarda 3 numaralı Hızlı Tay ikincilikte. Daha geriden Özhaber'in, İhsan'ın, Uçan Bey'in, Kafkaslı'nın bundan sonra ikincilik mücadelesi var. Şampiyon emin adımlarla fotoya doğru ilerliyor. Son 50'yi de uzak farkla önde geçen 7 numaralı Turbo Halis Karataş'la açık 23 Nisan koşusunu kazanıyor.
3 numaralı Hızlı Tay ve 5 numaralı Kafkaslı ikincilik için fotoyu birlikte geçti. 1 numaralı Özhaber'de koşudan 4. olarak ayrılıyor. Günün 6. koşusu olan açık grup 3 23 Nisan koşusunu şampiyon Turbo Halis Karataş'ta kazandı.
Sönmez Alp onun hemen içinde 14 numaralı Jungle, 2 boy kadar geride 8 numaralı Tarakçı, içinde 1 numaralı Berksoy izliyorum. Kafkas hala grubun sonunda, son 600'e doğru geliyoruz. 1,5 boy farklı liderliği. Turbo yine koruyup son 600 metreyi de lider olarak geçiyor. 2 numaralı Coşartay, 7 numaralı Şimşek'in 2 ve 3 giderlerken izliyorum. 9 numaralı Aksi Çocuk 4. Jungle pozisyon alıp virajı 5. döndü. Virajı iç kulvardan 1,5 boy kadar 11 numaralı Turbo önde döndü, son 400'e doğru lider olarak geliyor sayın yarışseverler. 2 numaralı Coşartay'ı, dışta 14 numaralı Jungle'ı, Aksi Çocuğu izliyorum. Çok gerilerde buralarda Kafkaslı önü biraz açıldı, önlere doğru sokuluyor son 200'e doğru. 11 numaralı Turbo 2,5 boy kadar lider. Ortadan mücadele, Aksi Çocuk katıldı. Jungle'ın, Özhaber'in, Kafkaslı'nın da çabaları var. Turbo yakalandı. Orta kulvardan Özhaber, Kafkaslı geliyorlar. Özhaber liderliği aldı. Kafkaslı saldırıyor içeriden. Özhaber önde, Kafkaslı geliyor. Cumhuriyet Kupası koşusunda 5 numaralı Özhaber ve 4 numaralı Kafkaslı arasındaki birincilik kararını varış hakemleri bildirecek. 14 numaralı Jungle 3. 9 numaralı Aksi Çocuk da 4. oldu. Müthiş final. Aynada sonuçlandı. 5 numaralı Özhaber ve 4 numaralı Kafkaslı hangi safkan kazandı? Fotodan sonra varış hakemlerinin kararıyla belli olacak. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve 61. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusu başladı. Dıştan yüklenen 10 numaralı Turbo hemen liderliği aldı. İçinden 2 numaralı Dayala peşine takıldı bir boy kadar. 10 numaralı Turbo önde, 5 boy kadar geride 3 numaralı Haberkan'ı izliyorum. Onun da 2,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Çırağan var. İlk viraja doğru 10 numaralı Turbo liderliği içindeki 2 numaralı Dayala'ya kaptırmama uğraşlarında Dayala da ısrarla onun peşinden ayrılmadı. 2000 geçilirken bu ikili grubu yaklaşık 20 metre kadar böldüler ve önde mücadele yapıyorlar. Orta kulvarda 3. 3 numaralı Haberkan'ı izliyorum. Özhaber'i gerilerden mücadeleye katılmaya çalışıyor. Çırağan 4. 7-8 boy kadar gerilerinde Yücelay var. 1800 geçildiğinde Turbo 2,5 boy kadar önde. 2 numaralı Dayala onun peşinde, yaklaşık 100 metre kadar geride. 3 numaralı, evet, Haberkan'ın çabaları var. Haberkan'ın 2 boy kadar gerisinde 1600 geçirirken 1 numaralı Çırağan 5-6 boy kadar geride 7 numaralı Yücelay'ın çabaları var. Yücelay'ın dışına 5 numaralı Özhaber geldi. Özhaber'in 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Kafkaslı, 5 boy kadar geride 9 numaralı Darbe, onun da 3 boy kadar gerisinde 6 numaralı Tarakçı var. 1200 metre start yerini farkı yaklaşık 4 boya kadar çıkartan 10 numaralı Turbo önde geçiyor. 2 numaralı Dayala farkın açılmamasına çalışıyor ancak 1200 geçildiğinde hala 4 boy kadar gerisinde Turbo'nun, yine yaklaşık 50 metre kadar geride. Üçüncülükte 3 numaralı Haberkan'ı izliyorum. Haberkan'ın yaklaşık bu metrelerde 2 boy kadar gerisinde yine 1 numaralı Çırağan, Onun sağrısına 5 numaralı Öz Haber sokuldu. Öz Haber'in 2,5 boy kadar gerisinde 7 numaralı Yücelay. Yücelay'ın 2,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Kafkaslı, 7-8 boy kadar geride 9 numaralı Darbe, onun da 4 boy kadar gerisinde 6 numaralı Tarakçı. 800'ü de farkı 5-6 boya kadar çıkartan 10 numaralı Turbo önde geçiyor sayın yarışseverler. Buralarda yürüyüp ikinciliğe 5 numaralı Öz Haber girdi. Dayalanın dışından 1 numaralı Çırağan üçüncülüğe giriyor. Dışına da 4 numaralı Kafkaslı sokuldu. 2 boy kadar geride de 7 numaralı Yücelay var. Son 600 geçidinde 5 boy kadar 10 numaralı Turbo önde. 5 numaralı Özhaber'in dışarıdan Çırağan'ın, onun dışından da 4 numaralı Kafkaslı'nın pozisyonu aldığını izliyorum. Virajı yaklaşık 4 at boyu kadar 10 numaralı Turbo önde döndü. 5 numaralı Özhaber'in, 1 numaralı Çırağan'ın dışarıdan 4 numaralı Kafkaslı'nın atakları var. Son 200'e doğru geliyor. 3 at boyu kadar bariyer dibine yakın Turbo önde. Kafkaslı orta kulvardan atağa kalktı. İkinciliğe girdi. Farkı azaltmaya çalışıyor. Son 100 metreye doğru 2 at boyu kadar Turbo önde geliyor. Kafkaslı saldırıyor. 1 at boyu kadar Turbo önde. Kafkaslı geliyor. Turbo'yu yakalamaya çalışıyor. Az farkla Turbo önde. Kafkaslı geliyor. Aynada Turbo'yu yakalıyor. Evet sayın yarışseverler. Müthiş bir final. 4 numaralı Kafkaslı 10 numaralı Turbo'yu aynada yakaladı. Avantajlı gözüküyor. Bakalım hangi safkan kazandı, bununla ilgili kararı varış hakemleri bildirecek. Üçüncü 1 numaralı Çırağan oldu. Dördüncü de 5 numaralı Özhaber. 61. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusunda 10 numaralı Kafkaslı tam aynada 10 numaralı Turbo'yu yakaladı. Hangi safkan kazandı? Bunu varış hakemleri bildirecek.
Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve koşu başladı. 6 numaralı Turbo koşunun liderliğini her zaman olduğu gibi yine kolay aldı. 2 numaralı Haberkan ikincilikte, 3 boy kadar geride, 5 numaralı Darbe üçüncülükte, 1,5 boy kadar geride 4 numaralı Sönmez Alp. Son sırada da 3 numaralı Kafkaslı var. Tempo yükselmeye başladı. Çok erken bir şekilde tempo yükseldi. Farkı bir anda 4 boya kadar çıkardı 6 numaralı Turbo. 2 numaralı Haberkan ikincilikte. Haberkan'ın 5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Darbe var. Darbe'nin 2,5 boy gerisinde 4 numaralı Sönmez Alp. Sönmez Alp'in de 2,5-3 boy kadar gerisinde 3 numaralı Kafkaslı sırasıyla son 800 metreye doğru yaklaşıyor atlar. 6 numaralı Turbo 2 numaralı Haberkan'ın 6 boy farklı önünde kaçıyor. 2 numaralı Haberkan'ın 50 metre kadar gerisinde 5 numaralı Darbe var. Onun 2,5 boy gerisinde 4 numaralı Sönmez Alp. Son sırada 3 numaralı Kafkaslı. Farklar azalmıyor, azalacağına artıyor daha çok. 4 boy farklı önde şimdi Turbo. İkincilikte 2 numaralı Haberkan var. Turbo ile olan farkı azalttı ama gerideki grupla olan fark hala 30 metre kadar. Üçüncülükte 5 numaralı Darbe var. Dördüncülükte Sönmez Alp. Daha sonra Kafkaslı sırasıyla virajı 2 boy önde döndü 6 numaralı Turbo. 2 numaralı Haberkan'ın atakları var. Gökhan Kocakaya oldukça uğraş gösteriyor Turbo'nun temposunu yakalamak için. Fakat fark 3 boy kadar 6 numaralı Turbo önde. İkincilikte dışarıda 2 numaralı Haberkan var. 3 numaralı Kafkaslı da orta kulvardan yaptığı ataklarla şimdi Haberkan'ın yanından ikinciliğe sokuldu. Son 200'e doğru Halis Karataş'ın kontrolünde 5 boy farklı önde 6 numaralı Turbo. 3 numaralı Kafkaslı ikinciliğe sokuldu ve rövanş karşılaşmasında da ilk iki için sıralama değişmiyor. 6 numaralı Turbo 21. koşusunda 21. zaferini elde ediyor. 3 numaralı Kafkaslı ikinci, 5 numaralı Darbe üçüncü, 2 numaralı Haberkan'da dördüncü oldu. 7. koşu olan Orhan Gazi koşusunu 6 numaralı Turbo Halis Karataş'la kazandı.